Ya Mete kardeş bir şey soracağım.
Ha.
Sen de Fatih gibi beni eskiden beri tanıyor musun?
Ha sanırım. Tanıyordum evet.
Peki benim hiç akrabam falan yok muydu yani?
Ya ben nereden bileyim kardeşim? Allah Allah, senin akraban var mı yok mu?
Peki kız arkadaşın falan da mı yoktu? Onu da mı bilmiyorsun?
Bilmiyorum kardeşim. Senin, ya senin sevgilin de yok. Senin kimsen yok ya.
Ya iyi de ben ağaç kavuğundan çıkmadım herhalde. Vardır birileri elbet, bir akrabam falan ya.
Ya kardeşim ben nereden bileyim? Bilmiyorum diyorum ya. Abi adam susmuyor arkadaş ya. Allah Allah.
Zor be Mete kardeş. Çok zor. Allah kimsenin başına vermesin. Vallahi billahi.
Mahmut.
Efendim?
Şimdi senin hafızan yerine gelse sen susacak mısın kardeşim?
Nerede? Keşke gelse de sussam.
Sen şimdi kafana darbe yemiştin değil mi?
Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi.
Şimdi benim aklımda bir fikir var Mahmut'cum. Ben izin verirsen bunu yapmak istiyorum.
Ne o? Hemen yapalım.
Hemen yapıyorum. Allah'ım ya. Sustu sonunda, manyak mıdır sabahtan beri car car car.
Ya sen bana niye vurdun Mete kardeş?
Ya iyileş diye vurdum kardeşim, iyileş diye vurdum. Allah Allah. Şimdi söyle bakayım senin adın ne?
Mahmut.
Ay olmamış. Neyse. Ha, pardon hemen geliyorum ben. Alo.
Canım, sevgilim, neredesin sen Mete? Ya saat kaç, haberin var mı?
Ya hayatım ben bugün şu, gelmesem olur mu ya?
Efendim? Saçmalama Mete, olmaz öyle bir şey. Biz burada canla başla çalışıyoruz. Beni yalnız mı bırakacaksın? Hemen buraya geliyorsun, öyle bir şey yok. Hadi hadi çabuk ol.
Kapalı. Ee, şimdi benim acil gitmem lazım. Gidiyorum ben. Sen takıl.
Ne? Nereye gidiyorsun?
Ya gitmem lazım işte. Sen takıl evde, tamam sıkıntı yok. Hadi.
Ya ben ne yapacağım burada? Sıkılırım ben.
Ya sıkılmazsın sıkılmazsın. Şimdi her şeyin yerini biliyorsun. Sen takıl ama bak çok dağıtma. Hadi görüşürüz.
Çocuk değilim ben. Kimse bana ne yapacağımı söyleyemez. Ben de gidiyorum.
Komiserim merhaba, Fatih ben.
Biliyoruz biliyoruz daha bulamadık.
Allah gecinden versin de yani Allah benim Mahmutcuğuma da ak- akıl fikir versin. Sen niye kaçıyorsun evladım?
Niye kaçmayacakmışım? Beni bırakıp bırakıp terk edip gidiyorsunuz habire ya. Ne biçim arkadaşsınız siz?
Lan sus şimdi. Komiserin yanında kavga etmeyelim arkadaşım.
Doğru söylüyor. Sen ne biçim arkadaşsın ya?
Yani benim de işim var, gücüm var. Ben habire bu adamın peşinde kaçıp kaçıp duruyor.
E ne yapsın adam? Travma atlatmış, kolay mı?
Yani değil de ben de...
Ne sen de be? Bir adama sahip çıkamadınız. İşi gücü bırakıp ben sizinle mi uğraşacağım ya?
Bunlar hep senin yüzünden, soracağım ben sana.
Siz de beni bırakıp gitmeyin o zaman. Travma atlattım ben, canım sıkkın zaten.
Ulan Mete.
Evet evet. Kendi aranızda konuşmayın. Bana bak Fatih Şekercizade. Bir daha bu adamı kaybedip karşıma gelirsen hakkında işlem yaparım ona göre. Anladın mı?
Yok komiserim, ben gerçekten çok özür dilerim.
Hadi şimdi gidin. Bir daha da karşıma çıkmayın, tamam mı?
Tamam, tamam Mahmutcuğum. Mahmutcuğum gel hadi bak komiserimizi işinden etmeyelim hadi. Lan şey Mahmut. Ben seninle uğraşmak zorunda mıyım ya? Aile babasıyım, şirket müdürüyüm.
Ya uğraşma Fatih o zaman. Ben gidiyorum.
Bak bak bir de trip atıyor. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, bulurum kendime gidecek bir yer.
Ne bulursun? Sonunda geliyorsun karakola. Senin yüzünden beni de içeri atacaklar.
Ya benim suçum mu ya? Zaten hafızamı kaybetmişim. E git buna sebep olanlara bağır. Bana niye bağırıyorsun Fatih?
Ya Mahmut kardeşim, arkadaşım. Seni arkadaşımıza, Mete'ye emanet ettim ya ben. Sen niye kaçıyorsun oradan?
Aman bana Mete deme lütfen Fatih, rica ediyorum. O psikopat geldi benim başıma sopayla falan vurdu ya.
Vurdu mu?
Evet. E, hafızamı yerine getirecekmiş. Manyak. Gerizekalı mıdır nedir ya?
İyi Allah'tan gelmemiş.
Ne dedim Fatih?
Yok bir şey, yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bir bilsem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.